Merhaba kıymetli teraziler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim, Farkındalık ve Uyanış kanalıdır arkadaşlar. Kendi gelişimimize adapte olduğumuz ve bu konularda alakalı bilgiler aktardığımız bir kanaldır. Dinlerken ona göre dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Kolektif açılımlardır. Kendi üzerinize uyan kısımlara bir bakın bakalım. Uymayan kısımlara da mutlaka bir bakın içeride. Çünkü bilinçaltı çok fazla şey saklıyor. Bilinç dışında çok fazla şey var. Bir kontrol edelim arkadaşlarım, tamam mı? Evet sevgili teraziler, öncelikli olarak zihnimiz şu an nasıl çalışıyor ona bir bakacağız arkadaşlar. Biz dönüşürsek her şey dönüşür biliyorsunuz. Çoğunluk olarak biliyorsunuz. Bizim bakış açımızla alakalı yoldaşlarım. Sen varsan var her şey, sen yoksan yok. O zaman hemen ne yapıyoruz? Ben kendimi iyileştiriyorum ki her şey iyileşmeye başlasın. Tamam mı? Bakış açıları çok çok önemlidir yoldaşlarım. Evet, terazilerin zihnine bir bakalım. Şu an ne durumda çalışıyor zihin? Akıl nasıl çalışıyor kıymetli terazilerde arkadaşlar? Bakalım hava elementi lider burçları. Evet. Teraziler evlenmek istiyorlardı. <laughs> Yani çok net geldi arkadaşlar. Terazi burçları. Öncelikli olarak evlenmek isteyen bir grup arkadaşım var. Artık sevdiğime kavuşayım ya da işte daima onunla birlikte olayım, çok güzel olur gibisinden. Şimdi bakalım terazilerin zihninde arkadaşlar muazzam projeler söz konusu. Sanatla uğraşan özellikle arkadaşlarımız mevcutsa aramızda. Sanatsal faaliyetlerini artık ustalığa döktüğü süre zarfı, yaptığınız işlerde gerçekten artık şu kart bakın usta artık ya ustalaşmışsınız, anlatabiliyor muyum? Yaptığınız işte bir bakış açısında özellikle evlilik kartı ile birlikte kendini tamamlamış terazi denge kartıdır, adalet kartıdır. Kartına denk gelir daha doğrusu arkadaşlar biliyorsunuz. Yani muazzam zihinde harika bir tamamlanma yaşanmış gibi gözüküyor kıymetli terazilerde. İşlerinizdeki başarılar, işe daha çok adapte olma, aşkla çalışma ve çok güzel ürünler üretme, çok güzel bir şekilde mesleklerinize devam etme, gerçekten yeni girişimler de olabilir. Belki evlenen, evlenecek arkadaşlarımız vardır.
Güzel bir projeyi tamamlamışlardır, birlikte olabilecekleri o yaverlerine kavuşmuşlardır. Yahut zihinde gerçekten artık bu emek verdiğim çok uğruna aşkla, çünkü Venüs burcuyuz arkadaşlar. Bu aşka inanıyorum ben, gelsin artık bana yeter, ben bu aşkı bu hakikatiyle kavuşarak yaşamak istiyorum diyen teraziler de var. Ekstra evlilikleri içerisinde daha huzurlu bir döneme geçen teraziler de var zihinde. Ekstra ben artık kendime, özüme doğru yolculuk yapıyorum. Evliliğimi, evlendim, çocuklarım oldu vesaire deyip duruyorsanız eğer mesela kendinizin üst bilincine doğru kendinizle kavuşuma geçtiğiniz bir süre zarfından bahsediyor zihinde. Harika geldi. Ondan sonra ve hızlanmış artık terazileriniz zihni. Hayatınız hızlanmış arkadaşlar. Zihinde rahip kartı ile birlikte hızlı bir şekilde ilerlediğinizi gösteriyor. Bazı teraziler hala ketumluklarını korurken, çok sabitliğini işte bazı konularda dikte etmeyi korurken, bazı terazi burçları da hakikaten ruhsal olarak muazzam bir yükseliş yaşadığı, her seferinde ve her anında muazzam bilgiler akıyor zihninize. Sağlam eğitim gelmiş, sağlam eğitmişsiniz kendinizi gibi gözüküyor. Bazı terazi burcu arkadaşlarımın babayla alakalı problemlerinde belki de bir iyileşme söz konusu gerçekleşemediği için baba karması, bakın, tamam mı? Bu konuyla alakalı üzüntü yaşıyor olabilir. Ve ekstra kendi nefsini eğiten, kendi zihnini eğiten bir terazi var burada. Bakın kendi nefsini artık ehlileştirmiş ve her seferinde nefsine karşı uyanık, o nefsini sıkıntılı yere götürecekse seni artık gerçekten sevgiyle birlikte kendine davranmaya başlamış teraziler var ve bu konuyla alakalı tabii bu nefsinizi terbiye ederken içeriden de hüzün ve hezeyan çektiğiniz süreç zarfını yaşarsınız arkadaşlar. Her ne kadar çok sizi kıran döken kişiler sizden gitmiş olsa da yaşadığınız durumlarla alakalı kalbinizdeki bu hüzüntü ne olursa olsun, bakın en son çıkan kart üzüntü, yani aralarında tek kötü kart aslında bir nevi bu. Bu da kötü olarak yorumlamayacağım. Çünkü neden? Eğer şurada üzülmeseydiniz bu nefis bu kadar terbiye edilmezdi. Şurada üzülmeseydiniz bu rahiplik mertebesi, yani kutsal eril enerji mertebesine erişemezdiniz belki de arkadaşlar. Çünkü bakın terazilerde içerideki dişi ve eril enerjisi artık bir kavuşum, bir denge, yin yang, kendi içinde bir tamamlanma gerçekleşiyor ustalıkla. Çok güzel bir şekilde zihinde artık parça, pinçiklik geçmiş, sanki bir bütün haline gelmiş durumda gözüküyor ve hızlı bir şekilde ruhsal, kutsal bilince doğru yola çıkmış gibi gözüküyor ve ekstra zihinde nefis gerçekten aklı bali olma kısmında kendini eğitime başlamış. Her ne olursa olsun bu üzüntüsü yine de var dediler terazilere. Evet arkadaşlar, ay çok güzel geldi.
Teraziler. Ya şu hüzün var zihinde. Zihinde üzüldüğünüz şeyler var. Yani belki de bir evlilik bitti, bir ilişki bitti, bir arkadaşlık bitti. Yani bu konuyla alakalı sadece hüzün var ama olması gerektiğine dair de bir kabul enerjiniz var. Harika bir şey. Yani çok güzel bir profesyonellik gelmiş aslında hayata bakışınızla alakalı. Çok güzel geldi sevgili teraziler. Güzel geldi. Bütüne hizmet eden ruh yoldaşlarımız da var burada bu arada. Mesleki olarak olsun, şey olarak olsun, gerçekten bu kişisel gelişimle alakalı ilgilenen arkadaşlarımız da olsun. Yani enerjiniz muazzam yükselmiş ve çok güzel bir şekilde de etrafa yansıyor aslında. Ve hayatınızın da dönüştüğünü görürsünüz zaten. Bu zihin ve bakış açısındaysanız aslında birçok şeyin güzel gittiğini de fark edersiniz. Çünkü artık terazi burcu kıymetli yoldaşım çok net bir şekilde dedi ki yani kendi nefsinin farkına varabiliyorsun. Artık hatalarından ders alabiliyorsun. Çünkü artık güzel olan tarafı seçmeye başladın dedi. Evet, peki kalbiniz ne durumda? Evet, kalp korkularla mücadele ediyordu. Aşıklar, evet, terazi illa bir aşkla alakalı zafer kazanmak istiyor arkadaşlar. Şunu da şuraya koyayım şöyle. Evet, yani sevdiğiniz insanlara karşı bir zafer tutkusu. Şimdi size yapılan duygular, davranış şekillerinden ötürü kalpte bir hırs var arkadaşlar. Yani gerçekten sevmiş olabilirsiniz. Gerçekten değer vermiş olabilirsiniz. Bakın el hakim çıktı kalpte. Subay kartı, asker niteliğinde bir kalbiniz var arkadaşlar. Aşkta görevli olduğunuzdan da bahseder bir nevi. Sevgide, birleştirici enerjide. Az önce evlilik kartında da aynı şey. Bakın aşıklar kartı eril ve dişilin dengesinden ve doğru olan yoldan bahseder ve doğru partnerden bahseder. Doğru kararlar vermekten bahseder. Hakikatte, tamam mı? Şimdi bakın kalpte birisini öldürmüşsünüz arkadaşlar. Mecburen. Bunun hüzün ve hezeyanını yaşıyor olabilirsiniz. Belki birçoğunuz da nedense bu sefer adlandırmak istedim. Bazı terazi burcu arkadaşlarım kalbinde özellikle kadınlar için yay, koç ve aslan burcu yükseleni ya da işte kendisi ya da haritasında ağırlıklı basan ateş elementi bir erkeği gömmüş gibi gözüküyor kalbinde. Tamam mı? Ve tekrardan o ilişkiyi özellikle kadın arkadaşlarım için söyledim şu an, kalbinize gömdüğünüz ya da erkek arkadaşlarım da olabilir. Yani yay, koç ve aslan burcu birisini kalbinizde gömmüşsünüz gibi gözüküyor. Anlatabildim mi? Şimdi bu ilk yorumu, diğer yorumu da şu. Bir kişiyi kalpte gömmek var, bitirmek var burada. Yani kalpte belki kendi tutku enerjilerinizi de bitirmiş ve gömmüş olabilirsiniz. Belki hayat enerjiniz, yaşam enerjiniz kalmamış olabilir.
Kendi belki organizasyon, kalpte organizasyon yeteneğini de kaybetmiş olabilirsiniz ama daha çok birini gömmüşsünüz gibi geliyor. Ve kalp korktuğu şeylerde artık savaşıyor. Bakın gördünüz mü? Kılıcı elinize aldınız. İki yerde kılıç çıktı. Burada da kılıç, subay kılıç olarak resmedildi biliyorsunuz. Kılıçlar neydi? Hava elementi sizsiniz. Zaten yoldaşlarım, bir zafer kazanma isteği var. Doğru olan, ben şimdiye kadar elimden geldiğince doğru olan davranış şekillerini sergiledim ve artık bir zafer kazanmak istiyorum diyen kalbiniz var arkadaşlar. Özellikle şu çok emek verip de kaybeden, yani sizi kaybeden kişilere dair. Çünkü el hakim geliyor. Kalpte hak var. Hak Teala var. Terazi burçlarda çok güzel kalpte ya hak zikrine devam edebilirsiniz arkadaşlarım. Ve ekstra Instagram'da eğitim videomuz var. Sabitledim onu profile. Mutlaka ve mutlaka dinleyin arkadaşlar. Nefis mertebeleri ve çakraları, tamam mı? Ve neleri etkilediğini. Canlı yayınlarımızda da düzenli olarak katılabilirsiniz. Instagram'daki kendi gelişiminizle alakalı. Bakın çok net geliyor. Korkularına artık ya hak diyor. Allah büyüktür ve ben kendimi Allah'a bırakıyorum diyen, pişmanlıkları vesaire, tamam diyen bir terazi burcu kalbi var burada. Doğru olan yolda asker gibi ilerlemek var ya. Helal olsun kardeşlerim. Teraziler çok güzel geldi. Evet, çok acılı olmuş olabilir, çok acı çekmiş olabilirsiniz. Kendinizin aslında üst bilinç nedir? Karşıdaki kişiler değildir. Üst bilinçte kendinizin, nefsinizin saplanıp da çıkamadığı bir şeyleri bırakmakta demektir. Bakın, sağlıksız çalışan kısmınızı bırakmaktır. Dişi enerjiyi aktifleştirmek, yani sevgiyi aktifleştirmektir kalpte artık, tamam mı? Ve tamamen Allah'a teslim etme kısmı geldi korkularına. Artık korkularıyla yüzleşiyor. Korkularına başlarım. Hani bu işin erbabına deriz ya arkadaşlar. Yeter artık deyip kalbi Allah'a teslim eden bir terazi burcu var. Ayağa kalkmış ve asker gibi doğru olan enerjiye doğru geçen bir kalp enerjisi var. Çok güzel bir ilim geldi ve zafer kazanmak isteği. Kalp zafer kazanmak istiyor. Hangi konuda? Kalbinden geçenin olması konusunda zafer kazanmak istiyor sanki, ya da ilişkileriniz konusunda doğru olan yolda ya da bir herhangi bir sağlık problemiydi vesaireydi arkadaşlar. Bu konuyla alakalı zafer kazanmak istiyor kalp ve buna da inanıyor. İnanmalısınız da. İnancınıza asker gibi sadık olmanız gerekiyor bu konuyla alakalı. Güzel olan şeyleri enerjisini yükseltmeniz gerekiyor. Zaten yapıyorsunuz. Buradan da destekleniyorsunuz arkadaşlar. Devam et dedi. Ya hak deyin, ya hak. Hakkı batıldan ayıran yüce Mevlam'dır. Çok güzel geldi teraziler.
Ya bir aşk hikayeniz de var dediğim gibi, bu aşk hikayesiyle alakalı doğru olan kişiyi de dilemek çok önemlidir. Bakın karmalar bitmiş artık kalpte. Zaten kalbiniz bunu diliyor. Birilerini çıkartmış olabilirsiniz. Dediğim gibi bir yandan da aslında muhtaç olduğunuz enerjiden artık uzaklaşmış olabilirsiniz. Daha üst bilincinde. Çünkü bunlar sizi korkutan şeyler. Artık sizi gece uyutmayan o düşünceler, fikirlere karşı kılıcı, hak kılıcını çektiğiniz bir süre zarfından bahseder. Tamam mı? Artık bunu nasıl yapmanız gerektiğini biliyorsunuz dedi. Zafer senin olsun. Aslında kimseyle savaşmıyorsun. Başkalarıyla savaştığını zannediyorsun kalpte ama kendiyle savaştığını fark eden teraziler var artık burada. Bakın şu kartta kişi sadece kendi egosunu, egomanyasını, nefsini tatmin eder zafer. Bakın kimse onunla savaşmıyor aslında. Sadece kendi kendine varsın. Aslında her şeyi kendi kendine yaptığını fark et dediler. Çoğunluk olarak farkındasınız. Zaten sadece dediğim gibi enerjinizi hak enerjisine tutmaya özen gösterin dediler kıymetli teraziler. Çok güzel geldi arkadaşlar. Peki ruh bize ne söyler, ne yapmamız gerekiyor? Hemen oraya bakalım. Evet, ruh ne diyor? Hızlanmış artık. Tekrar aynı kart geldi. Ruh diyor ki sevgiyle haşrolmaya devam et ki şu tutkuların ve arzuların, o hırsın, o negatif, o hırslı yanın bakın şifalansın. Sevgiyi ver. Az önce ne dedik? Yani eriliniz, zihin yapınız sevgiyle şifalanma dönemi, tutkularınızın sevgiyle şifalanma döneminin geldiğinden bahsediyor artık. Aynı kartlar yine aşıklar. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir aşk hikayesi mevcut. Öncelikle onu yorumlamak istiyorum. Ruhunuz diyor ki doğru olan aşk için emek ver. Onu çağır kendine sürekli. İnanca gelmen lazım. Kafan çok karışıyor. O benim gerçekten hayatım boyunca devam edeceğim kişi mi değil mi? Yani ya da bu aşka takılı kaldığın durumlarla alakalı ruh dedi ki o içeride kavga edip durduğun kişiyle kavgayı bırak lütfen dedi. Uzlaşma yolu, barış içerisine gir. Çünkü o senin bir yansıman. Bakın, o senin bir yansıman ve yansımanı olduğu gibi kabul etmen gerekiyor ki içeride o düğümler çözülsün dedi. O senin bir parçan. Sen kendi bir parçana hayran oluyorsun bir kere, tamam mı? Öncelikli olarak bunu adlandırayım. Ekstra. Bazı terazilerin gerçekten o kişi nasibiymiş gibi de hissediyorum bir yandan. Ama bu nasıl belli olur arkadaşlarım? Onu Allah bilir.
Onu ruh da bilir gerçi. Ama sizin özgür kalmanız lazım. Çünkü zaten tam olarak bu aşk, o benim nasibim mi değil mi, nasip eder mi, olur mu ya da istediğiniz ya da beklediğiniz bir olay olur mu, biter mi? Kafalar çok karışık, duygular çok karışık dedi. Lütfen ama lütfen ruhun seni burada kendine çağırıyor ama sen madde kısmına, görünüş kısmına sakın takılma dedi. Zaten korktuğunuz kendi nefsiniz olsun, şu kendi nefsi kişinin. Kılıcı kendi nefsine çekeceksiniz. Aman ha kıymetli teraziler. Nefsinize yenik düşmeyin arkadaşlar. Yani bol bol Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum diyebilirsin. Bakın çok fazla seçenek var, çok karışıklık var. Öyle mi böyle mi, öyle mi böyle mi? Ama hayır dediler ki çek o kılıcı. Kılıç nedir? Kılıç parlak bir şeydir. Yani aynanı parlat ki korkularının üzerine git dediler. Yani nasıl? En büyük korkun ne mesela? Aşk çıkıyor bazılarınızda. İşte bazılarınızda karanlık yönünüzde kendinizden korkuyorsunuz. Yani hiçbir şeyi tanımayan bir ruh halinden bahseder. Ama burada dedi ki karanlık yönü korkularına karşı kılıcını çek. Hakla birlikte, sevgiyle birlikte hareket et. Öncelikle şimdiye kadar bu sevgi arayışı zaten burcunuzdan da geldi, gezegeninizden de geldiği için arkadaşlar, kendinize şu sevgiyi verin lütfen dedi. Karşıdan o beklediğiniz sevgiyi lütfen kendinize verin. Bakın çok önemli terazi burcu. Hala çünkü karşıdan işte yazık oldu, işte bitmek zorunda kaldı, şöyle böyle. Hayır. Karşı taraf size öz sevginin siz olduğunu hatırlatmaya gelmiş. Bakın çok açık ve net. Bu zaten hızlı bir şekilde akıyor artık. Hızlı bir şekilde kendine o sevgiyi vermeye başla. Korkularını yen, duygularının karışmasına gerek yok. Hak sevgi bellidir. Sensin o da. Hak'tan gelen şey bellidir. İnsanlar sadece figüran arkadaşlar. Bakın senin sadece bir yansıman. Öz sevgin sensin. Kendine bu sevgiyi öğretmen için, kendine bu sevgiyle dönebilmen için zaten bu kişiyle zaten karşılaştın. Teraziler çok açık ve net geldiler. Yahut kendine bu sevgiyi verebilmen için öncelikle kendinin karanlık yönünle uğraşmalıydın. Anlatabildim mi? Evet, terazilere güç gelmiş. Korkmak yok arkadaşlar. Bol bol tekbir getirebilirsiniz korkularınıza. Yani <clears throat> zihindeki karmaşalıklarınıza cevap vermeniz lazım. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Çok önemli. Kafa karışıklığı, duygu karışıklığına girmeniz yok. Doğru aşk mı? O benim ruh eşim mi? Ruh yoldaşım mı? Vesaire vesaire. Arkadaşlar, sizin için güzel olanını diledikten sonra ya veli ya vekil deyip bırakın. Tamam mı? O hak bilgi size gelir. Ama asıl hakikat de bu aşk olayı zaten sizin kendinize sevgi verebilmeyi öğrenmenizle alakalıydı. Bunu artık kabule geçmeniz gerekiyor dediler terazilere, tamam mı? Peki, şu kartlardan da almak istedim 3 tane nedense.
Bir de karşıdaki sevdiğiniz insanları suçluyorsanız suçlamayı da bırakın artık lütfen. Evet, teraziler, kader çarkı geldi. Ay çok güzel geldi. Arkadaşlar şimdi kader çarkı ile birlikte kadercilik oynuyorsanız eğer bir kere öncelikle onu bir bırakmanız gerekiyor. Lütfen kendi kaderinin iplerini kendi eline alsın ve hayatını güvenilir bir şekilde devam ettirsin. Artık huzursuz olduğu yerlerden, onu sıkan ve boğan şeylerden, olmaması gerektiğini düşündüğü ya da gerçekten artık bazı şeyler bitmiştir. Bu yollardan uzak durmanız gerekiyor. Daha da güvenli ve huzurlu bir şekilde hayatınızı inşa etmeye devam etmeniz gerektiğinden bahsetti. Sadece hızlı bir şekilde öfkenize hakim olun. Lütfen çok sert ve dikte ettiğiniz bir yönünüz ortaya çıkabilir. Çünkü çok hırslandığınız yerler olmuş. O yüzden lütfen öfkeye biraz hakim olalım. Tamam. Tabii ki kendinizi savunacaksınız, edeceksiniz ama bunu kendinizde güzel kullanın mesela. Kendi nefsinize zulmederek değil. Kendi nefsinizi eğittiğiniz bir hızlılık ve çeviklikle güvenli bir şekilde yapmanız gerektiğinden bahsetti. Tamam mı teraziler? Artık başka şeylere, hayatınızın iplerinizi elinize almanız gerekecek. Olmayan şeylerin üzerinde olduracağım diye uğraşmayı bırakın. Bırakmışsınızdır muhtemelen. Ama sizi üzen ve sizi kıran bir kişi ya da sıkıntılı davranış şekilleri sergileyen insanlara karşı nefsinizi bir tık rahatlatmanız gerekiyor dedi. Bakın Rumi dedi ki ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Bakın aynı kart çıktı. Güç, sebat etme ve kendine eğitme. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır dedi ve hızlanıyor arkadaşlar. Aynı kartlar çifter çifter geldi. Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir dedi. Bu ara bilgiler çok fazla üzerinize yağıyor olabilir arkadaşlar. İlahi sistemden, kutsal olan ruhunuzdan bilgiler çok net akmaya başlıyor. Bu süre zarfında da kendinizi eğitme kısmında biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Her yerden hissettiğiniz şeyler olabilir. O yüzden dedi ki kendisini koruma altına almayı bir öğrensin. Çok hızlı gelişiyor çünkü her yerden bir haberler, bir yoğunluklar. Kendisini koruma altına almayı öğrensin dedi. Her nerede tıkanıp kaldıysa özellikle bu aşk konusunda bak ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Yahut illa aşk olarak yorumlama bunu. Hayatında nerede takılı kaldıysan eğer özgürlüğüne kavuşman gerekiyor. Tam olarak da nefsinin terbiyesini burada yapman gerekiyor. Bir an önce dediler kıymetli terazilere. Çünkü ufkun daha geniş, daha geniş bir ufka bak. Tıkalı kalma, sen hürsün dediler. Tamam mı yoldaşlarım?
Çok güzel geldi arkadaşlar. Evet kıymetli teraziler, açılımınız bu kadardı sevgili hava elementi liderleri. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlıklar çok önemli yoldaşlarım. Çok güzel ve doyurucu seanslarımız oluyor. Hemen videomuzun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımızı, Instagram ve e-mail adreslerimizi ekliyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka Instagram takip ederseniz eğer orada eğitim videosunu mutlaka dinleyelim arkadaşlar ve canlı yayınlarımıza katılmaya özen gösterelim kendi gelişimimiz için. Şifa olsun kıymetli teraziler. Hoşça kalın arkadaşlar.